Bütün cihanın bilmesi lazımdır ki, Türkiye halkı, Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti uşak muamelesine tahammül edemez. Her medeni millet gibi varlığının, hürriyet ve istiklalinin tanınması talebinden katiyen ısrarlıdır ve bütün davası da bundan ibarettir. Kanla yıkana yıkana temizlendi Sakarya'nın doğusu. Onlar geri dönmeyi düşünmeyenler. Onlar on binler, yüz binler, bu topraklar için can veren erler. Sanılmasın belirsiz mezarlarda kaldılar. Hür ufuklardan vatanın hem gece hem gündüzüne doğacak aylara yıldız oldular. Birinci Dünya Savaşı sona ermiş, Osmanlı Devleti istemeden girdiği savaşın bedelini ağır ödemişti. Savaş sonrası imzalanan antlaşmalar, tarihi boyunca özgür ve bağımsız yaşayan bir ulusun, kendi vatanında başka ulusların egemenliği altına girmesi anlamına geliyordu. Şüphesiz bu kabul edilemezdi. İşte bu zor günlerde Türk ulusu, Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde bağımsızlığa giden yolu özbenliğinde aramış, 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmış, tam bağımsızlık için ulusal bir direniş başlamıştı. İtalyanların payının büyük bir kısmının İngilizlerin isteği üzerine Yunanlılara verilmesiyle İngilizler tarafından güçlendirilen Yunan donanması, 15 Mayıs 1919'da İzmir'e asker çıkarır. Anadolu hükümetine kendi koşullarını daha çabuk kabul ettirmek için Anadolu'nun içlerine doğru ilerler. Ancak ilk darbeleri 1. ve 2. İnönü muharebelerinde yer ve Türk ulusunun varlığını anlarlar. Bu nedenle Türk Kurtuluş Savaşı'nın sembolü olan Ankara'yı ele geçirmeden ideallerine ulaşamayacaklarını düşünerek Ankara'ya yönelirler. Yunanistan Kralı Konstantin Ankara'ya, Ankara'ya diyerek hedef gösterdiğinde takvimler 11 Haziran 1921'i gösteriyordu.
Megaloidea'yı gerçekleştirmek için Büyük İskender'in 2340 yıl önce çıktığı Büyük Asya Seferi'ni Küçük Asya Seferi ile tekrarlayacak, Gordion'da kördüğümü çözecek, Türk ordusunu yok edecek, Ankara'yı, sonra İstanbul'u alacak ve Büyük Bizans Devleti kurma düşünü gerçekleştirecekti. Bunun için bir de dernek kurmuşlardı. Üyelerine hazırladıkları kimlik kartının sol üst köşesine Atina Akropolü'nü, sağ üst köşesine Ayasofya'yı, ortaya ise kurmayı düşündükleri Büyük Bizans Devleti haritasını yerleştirmişlerdi. Afyon, Kütahya, Eskişehir illerinin kaybedilmesinin ardından Mustafa Kemal Paşa, orduyu Sakarya Irmağı'nın doğu yakasına çekerek Yunan ordusunu burada beklemenin hem zaman kazanmak hem de düşmanı ana ikmal üslerinden uzaklaştırmak bakımından daha doğru olacağına karar verir, böylece kademeli olarak geri çekilme gerçekleştirilir. Bin yıllardır hemen yanı başında bulunan Gordion antik kentine, Sangarios adıyla koruma görevi yapan Sakarya Irmağı'nın Sakarya adını almakla görevi bitmez bu topraklar için. Bu kez de görevi Türkiye Büyük Millet Meclisi ordusuna sur duvarı olmaktır. Bir geçerse diyordu Mustafaoğlu İsmail, bir geçerse Sakarya'yı bu Yunan, Ankara'nın, Kayseri'nin vay haline o zaman. Yunan ordusunun Ankara'ya yaklaşması sonucu 20 Haziran 1921 tarihli meclis toplantısının kapalı oturumunda hükümet merkezinin Kayseri'ye taşınması gündeme gelir. Bunun üzerine daha önce sadece yemin etmek için kürsüye çıkan Dersim Milletvekili Diyap Ağa'nın "Efendiler, biz buraya kaçmaya mı geldik yoksa dövüşerek ölmeye mi geldik?" sözleri ülkenin içinde bulunduğu durumu özetlemekteydi. Hükümet merkezinin Kayseri'ye taşınması, savaş sırasında zaman zaman gündeme gelecek Genelkurmay Başkanı Fevzi Çakmak, "Bize yağmur yağarken düşmana güneş doğmuyor" sözüyle Yunan ordusunun da sıkıntı içinde olduğunu, savunmanın sürdürülmesi gerektiğini söyleyecektir. Sakarya Irmağı doğusuna çekilme esnasında işgal güçlerine hiçbir birlik kaptırılmamıştı. Ancak kaçaklar yüzünden azalmış olan ordu hemen takviye edilmeli, savaş süresince tüm ihtiyaçları karşılanmalıydı. Bunun için ne zaman ne de para vardı. Sakarya, soyumun kader çizgisi, tarihin yeniden yazıldığı yer, baş eğmemek için nice canların Azrail'le bile dövüştüğü yer. Vatan diyebilmek için tekrar vatana, imanın imkanla boğuştuğu yer.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkomutanlığı teklif etmesine karşılık Mustafa Kemal Paşa, ömrüm boyunca ulusal egemenliğin en bağlı hizmetçisi olduğumu, ulusun önünde bir kez daha doğrulamak için bu yetkinin 3 ay gibi kısa süreyle kısıtlanmasını ayrıca isterim diyerek teklifi kabul etmiştir. 5 Ağustos 1921'de çıkarılan Başkomutanlık Yasası'nın ikinci maddesi, Başkomutana ordunun maddi ve manevi gücünü büyük ölçüde artırmak, sevk ve idaresini bir kat daha sağlamlaştırmak için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bununla ilgili yetkisini meclis adına fiilen kullanma izni veriyordu.
Bu Atatürk'e asker oldum. Asker oldum ama Atatürk'ün askerleri hepsi çoluk çocuk. Mesela daha ne silah görmüş, ne talim görmüş, ne terbiye görmüş. Bir şeyde de haberleri yok çocukların mesela böyle. Bunların da kimi görürsek görüyor. Böyle eli silah tutanı hemen çağırıp getiriyoruz. Haydi bakalım al şu silahı, eline bir silah veriyoruz. Silah veriyoruz ama çocuk bir silah haberi yok ki.
İlk iş olarak Tekalif-i Milliye emirleri çerçevesinde halkın ve tüccarın elinde bulunan her türlü malın %40'ını makbuz karşılığı bedeli sonradan ödenmek üzere orduya verilmesi istendi. Ayrıca her ev bir kat çamaşır, bir çift çorap, bir çift çarık hazırlayacak, halk elinde bulunan her türlü silah ve cephaneyi teslim edecek, 100 kilometreyi geçmemek kaydıyla ellerinde bulunan taşıtlarla orduya ait malzemeyi ücretsiz taşıyacak, ülkeyi terk edenlerin hazineye geçmiş olan mallarından ordunun işine yarayacaklara el konulacak, esnaf ve zanaatkarlar imalathanelerinde orduya gerekli araç ve gereçleri üretecekler, kendilerine geçinecekleri kadar ücret ödenecek, halkın elinde bulunan yük taşımada kullanılan hayvanların %20'sine el konulacak ve bedeli sonradan ödenecekti. Eski gaziler silah altına alınıyor, gençler cepheye koşuyor, halk mal varlığını orduya bağışlıyordu ve yeniden bir umut filizlenmişti. Sakarya Meydan Savaşı'nda 10 yaşlarında olan İzzet Karayel o günleri şöyle anlatıyor.
Atatürk emir verdi. Köyün bütün davarları, koyunları, sığırları, develeri, çok mal vardı bu köyde. Belki 50 bin mal vardı. Köy çok zengin idi. Bu malı orduya teslim edin. Ordu yesin. Eğer ki Yunan buraları teslim alırsa Yunan'ın askeri yemesin. Bizim asker yesin. Biz savaşı kazanırsak malınızı bir çöp, bir iğne kaybolmaz, malınızı geri veririz. Zaten biz savaşı kaybedersek mal da gider, bütün memleket de gider. Atatürk böyle deyince gitti.
Sakarya Meydan Savaşı için karargah olarak Alagöz Köyü'nde Türkoğlu Ali Ağa'nın çiftlik evi seçilmişti. Alagöz Deresi'nin iki yanında kurulan çadırlarsa karargah görevlilerinin ve muhafızların bina ihtiyaçlarını karşılamaktaydı. Birkaç çiftlik evinden oluşan Alagöz Köyü'nde çadırlardaki santraller ve durmadan işleyen telefonlar, motorlu ve atlı araçlar Sakarya Ovası'nda Türk'ün yazgısını değiştirmek için hazırlanmıştı. 16 Ağustos 1921 tarihinde İngiliz Avam Kamarası'nda Başbakan Lloyd George, Türk ayaklanmasını bastırmak için Anadolu'nun dağlık bölgelerine kadar İngiliz orduları gönderilemeyeceğine göre İngiltere'nin önünde tek bir şık vardır, o da Türk ve Yunan ordusunu sonuna kadar vuruşturmaktır, diyordu. Ancak Kurtuluş Savaşı sonrası, bu benim iflasımdır, ne yapalım? Yüzyıllar nadir olarak dahi yetiştirir. Şu talihsizliğe bakınız ki, o büyük dahiyi yüzyılımızda Türk ulusu yetiştirdi. Hiçbir çabamız sonuç vermedi. Mustafa Kemal Paşa'ya yenildik diyecek ve arkasından da istifa edecekti. Birinci ve ikinci İnönü Muharebelerindeki yenilgi üzerine kuruluş halindeki Türk ordusunu tamamen imha etmeye karar veren Yunan hükümeti, İngilizlerin desteğini de alarak birliklerini yeni silah ve araçlarla donatmış, mevcudunu artırmış, Papulas komutasındaki Yunan ordusu üç koldan Sakarya'ya doğru yürüyüşe geçmiş, 23 Ağustos 1921 Salı günü Haymana'dan genel taarruzla savaşı başlatmıştı. Yunanlıların silah ve cephanesi Türk ordusundan kat kat fazlaydı. Savaşın ilk günü saat 16'da başlayan ve bardaktan boşanırcasına yağan yağmurun fırtınaya dönüşmesine, bir de arazi şartları eklenince, birliklerin birbirleriyle olan bağlantısı kesilmiş, diğer cephelerdeki çarpışmalarda Türk birlikleri mevzilerini korumasına rağmen, stratejik önemi büyük olan Mangal Dağı kaybedilmiş, gece yarısından önce geri çekilme başlamıştı. Mustafa Kemal Paşa, Yunan saldırısına karşı alınan önlemleri yerinde görmek için 12 Ağustos'ta Polatlı'ya gelmiş, İnler Köyü'nde Gazitepe'de attan düşmüştü.
Atatürk her tarafa bakınca geri döndüler. İki kişiydi. Arkadaşı artık paşa mıydı veyahut albay mıydı? Orayı bilmiyorum. Arkadaşı vardı. Beraber o depeden inince böyle depe biraz dik de köye doğru. At Atatürk'ün arkası altında Böyle ön ayaklarla böyle kaydı. Ayakkabılar, arka ayaklar da kaydı. At biraz böyle düşecek de at kendini doğrulttu, Atatürk düştü. Arkadaşı ama Atatürk'ün kolundan tuttu, kaldırdı. Tekrar ata bindirdi. İkisi beraber köy meydanlarına geldiler. Caminin önünde bütün ahali topladı. Efendim, ihtiyarlar toplandı. Hiç kimse köyde kalmadı. Orayı böyle çevirdiler, Atatürk ortada kaldı. Atatürk'ün belini kestiler. Kimi dediler ki kaburgası yarılmış. Oradaki cerrahlar bilenler. Kimi dedi yarılmış, kimi dedi kırılmış. Bir karar veremediler.
Kaburga kemiğinin kırılmasına rağmen ve doktorların tüm ısrarlarına karşın 25 Ağustos'ta cepheye gelmiş, göğsündeki sargıyı ve çektiği acıyı gizleyerek Mangal Dağı'nda ziyaret ettiği birliklere moral veriyordu. Aynı gün Yunanların Beylik Köprü'den saldırıya geçmeleriyle çarpışmalar hemen hemen bütün cepheye sıçramış, cephenin uzunluğu 80 kilometreyi bulmuştu. 26 Ağustos günü sabah saatlerinde boşalan Türbetepe'de Yunan bayrağı dalgalanıyor, Yıldıztepe'de kaybediliyordu. Mangal gibi yüreği Mangal Dağı'na yanıyordu. Saklamıyordu gözyaşlarını Nuhoğlu Cemal, hıçkıra hıçkıra yalvarıyordu. Geri almadan Türbetepe'yi ya Rabbi alma canımı diyordu. Koşarken kuş hafifliğinde yokuş yukarı. 26 Ağustos savaşın en bunalımlı günlerinden biriydi. Bir yenilgi ya da bir birliğin dağılarak geri çekilmesi, yalnız Anadolu'nun kaderini tek başına üstlenen Mustafa Kemal Paşa'nın değil, son yurdunda tutunmaya çalışan Türk ulusunun da sonu olabilirdi. Bu arada Yunanistan Kralı Konstantin Eskişehir'de bir konağa yerleşmiş, cepheden gelecek müjdeli haberleri bekliyordu. Oğlu Veliaht Prens George da Papulas'ın karargahındaydı. Prens Andrew da 2. Yunan Kolordusu'nun komutanıydı. Kral ailesi Ankara'ya ilk girenler olacak, zaman zaman yitirdikleri prestijlerini yeniden kazanacaklardı. Her ne kadar kısmi başarılar gerçekleşse de sol kanatta bulunan Türk birliklerinin geri çekilmesi tehlikeli bir durum oluşturmuştu. Mustafa Kemal Paşa'nın dünya savaş tarihine bir taktik olarak geçen hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla sulanmadıkça terk olunamaz sözlerini söylediğinde takvimler 26 Ağustos 1921'i gösteriyordu.
29 Ağustos'a kadar geçen süre savaşın en şiddetli günleriydi. Kuzeyden Polatlı'yı almayı hedefleyen Yunanlılar, 5 günde sadece 6 kilometre ilerleyebilmişler ve Polatlı'ya ulaşmaları için 8 kilometre kalmıştı. Güneydense bir haftadır saldırdıkları Çaldağ'ın batı yamaçlarına 30 Ağustos günü yerleşmişler, 1 Eylül'de Polatlı ve Haymana'nın dış mahallelerine kadar sokulmuşlardı. Mustafa Kemal Paşa meclis toplantılarını aralıksız sürdürüyordu. Ancak meclis sıralarının yarısı boştu. Subay olan milletvekilleri cephede savaşıyor, doktor olanlar cephe gerisinde hastalara bakıyor, yargıç olanlar istiklal mahkemelerinde görev yapıyor, müftülükten gelenlerse cephedeki askerlerin inançlarını güçlendiriyordu. Hem Türk'ün ölüm kalım savaşı devam ederken neyin yasasını çıkaracaklardı? Orduyla ilgili olağanüstü bir durum olursa Mustafa Kemal Paşa gerekli önlemleri almak için tek başına yasa çıkarmaya yetkiliydi. Ankara'da kalan milletvekillerinin görevi ise meclisin açık olduğunu göstermekti. Topyekün bir mücadeleydi Sakarya Meydan Savaşı. Öyle ki kağnı arabalarıyla, ayakları çıplak, kucağında küçük çocuklarıyla kadınlar ve genç kızlar cepheye erzak ve cephane taşıyor, cephe yakınlarındaki köylerde yemekler vatanı kahramanca savunan askerler için pişiriliyordu. Ankara'daki hastanelerde tedavi edilen yaralılar bir an önce cepheye gitmek için direniyorlardı. Çünkü onlar çocuklarına ülkesini kahramanca savunmuş namuslu bir askerin çocukları olma şerefini bırakmak istiyorlardı. 3 Eylül'de Çaldağ'ın kaybedilmesinin ardından Ankara'ya 60 kilometre yaklaşan Yunanlılar, biraz daha ilerleseler Polatlı'yı, dolayısıyla da önemli bir sevkiyat noktası olan Polatlı tren istasyonunu ve Haymana'yı ele geçirerek Ankara'nın kapısını aralamış olacaklardı. Alınan ve kaybedilen tepeler, yüzlerce şehit, boğucu sıcak, çoğunlukla umut, zaman zaman umutsuzlukla savaşın 11 günü geride kalmıştı. 4 Eylül'de gözlenen durgunluk ve esirlerin verdiği bilgilerden Yunan birliklerinin bir çöküş içinde olduğu anlaşılıyordu. Artık savaş lehimize dönmeye başlamıştı. Erkilet'te güzellerin bağ bozumu zamanı. Çaldağı'nda kopuyordu kıyamet. Kulağı Polatlı'da Ankara tutmuş nefesini, top seslerini dinliyordu bozkır sessizliğinde.
Yunan ordusunun savaş stratejisi, Batı cephesinde bir tümen bırakıp bütün birlikleri Sakarya Irmağı'nın güneyinde toplayarak Türk cephesini yarmak ve sol kanadı kuşatarak milli orduyu yok etmekti. Bu amaçla Yunan ordusu, Türk ordusunun sol kanadını kuşatmak için sağ kanadını uzatıyor ama devamlı o tarafa kaydırılmış kahraman Türk askerini buluyordu. Cephenin uzunluğu 100 kilometreyi bulmuştu. Bu savunma karşısında Yunan ordusu hızla erimeye başlamış, on binlerce kayba karşılık sadece 10-15 kilometre ilerleyebilmişlerdi. Cephe gerisine sızan Türk süvarileri, ikmal kollarını vurduğu için cephane, yiyecek, benzin sıkıntısı da çekmeye başlamışlardı. Şimdi taarruz sırası Türklere gelmişti. 10 Eylül 1921 Cumartesi sabahı Türkler karşı taarruza geçmiş, ilk olarak sağ kanatta 31 Ağustos 1921'den beri Yunanların elinde olan Duatepe saat 14'te geri alınmış, sol kanatta süvari kolordusu kaçan düşman artçılarının peşine düşmüştü. Savaşın ilk günlerinde kaybedilen tepeler ve dağlar birer birer geri alınmaktaydı. 11 Eylül 1921'de Yunan hükümetinin ordunun geri çekilme kararını onaylamaktan başka çaresi kalmamış, Yunan ordusu 13 Eylül 1921'in ilk saatlerinde muharip kuvvetinin yarısını savaş alanında bırakarak Sakarya Irmağı'nın batısına çekilmişti. Evet, Sakarya Meydan Savaşı'nda Türk ulusunun gösterdiği fedakarlık, çaba ve sabırla Gordion'un kör düğümü çözülmüştü. Türkler için Sakarya Meydan Savaşı bir subaylar savaşıydı. Yeniden varoluş mücadelesiydi. İşte bu nedenle Kayseri Lisesi 1920-1921 öğretim yılında mezun verememiş, gönüllü olarak savaşa giden son sınıf öğrencilerinin tamamı şehit olmuştu. 23 Ağustos 1921'de bir salı sabahı başlayıp, 13 Eylül 1921 tarihinde yine bir salı sabahı sona eren savaşın arkasından, tarihçi Arnold Toynbee, Sakarya Meydan Savaşı için bu savaş, 20. yüzyılın en büyük savaşlarından biridir tespitinde bulunmuştur. Gazeteci Claire Price ise Sakarya Meydan Savaşı'nı Batı 200 yıldan beri ihtiyar Osmanlı Devleti'ni parçalamaya çalışıyordu. Fakat Sakarya'da Türk'ün kendisiyle karşılaşmış ve ona dokunduğu anda da tarihin yönü değişmiştir. Tarih, bu olayı devrimizin en büyük olaylarından biri olarak kaydedecektir şeklinde değerlendirmiştir.
Sakarya Meydan Savaşı, Türk ordusunun verdiği 3713 şehit, 18.480 gazi, 805 tutsak ve kaybına karşılık, Yunan ordusunun verdiği 3958 ölü, 18.955 yaralı, 14.450 tutsak ve kaybıyla neticelenmiş, bu tür işgallerde asıl kaybedenin insanlık olduğu bir kez daha gözler önüne serilmişti. Sakarya Zaferi'nden sonra Mustafa Kemal Paşa'ya 19 Eylül 1921'de Mareşallik rütbesi ve Gazilik unvanı verilmiştir. Bugün Alagöz Karargah Müzesi olan iki katlı evde, şapkalı bir gaz lambası ışığında planlanan ve 22 gün 22 gece süren, zaman zaman Sakarya Irmağı'nın kırmızı aktığı, sonu aydınlık bir sürecin başlangıcı olan Sakarya Meydan Savaşı, 13 Eylül 1921'de işgal güçlerinin Türk'ün gücünü anlamasına yetmekle kalmamış, 13 Ekim 1921'de Sovyetler Birliği ile imzalanan Kars Antlaşması, 20 Ekim 1921 yılında Fransızlarla yapılan Ankara Antlaşması, yeni Türk Devleti'nin dışarıda da tanınmasına neden olmuştur. Askeri başarılar, birçok siyasi başarıyı da beraberinde getirmiş, artık savunma savaşı bitmiş, nihai zafer için taarruza geçilmiştir. Üstelik de bu başarı, Kuvayi Milliye ruhu taşıyan bir avuç insanla başlayan, sonraları bir çığ gibi büyüyen Gazi Mustafa Kemal Paşa önderliğindeki Türk halkının başarısıdır. Sevr Antlaşması'nı Sakarya Irmağı kıyılarında toprağa gömerken bile Gazi Mustafa Kemal Paşa, zaferin arkasından orduya ve ulusa seslenişinde hiç kimsenin hakkına tecavüz etmek istemediğimiz gibi, diğerleri tarafından da yaşama hakkımız ve bağımsızlığımıza saygılı olunmasından başka bir davamız yoktur. Milli sınırlarımız içinde yabancıların işlerimize karışmasından uzak, her uygar millet gibi özgür yaşamaktan başka bir amacı olmayan Türk milletinin meşru hakkı, sonunda insanlık ve uygarlık dünyası tarafından teslim olunacaktır, diyerek barıştan yana olan tavrını da ortaya koymuştur. Mustafa Kemal Paşa, savaşın zaferle sonuçlanacağına ve misak-ı milli sınırları içinde bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulacağına o kadar inanıyordu ki, Ankara'nın 90 kilometre ötesinde Sakarya Meydan Savaşı'nın tüm hızıyla devam ettiği, top seslerinin Ankara'ya ulaştığı günlerde, Ankara'da Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nin temelini oluşturan bir Eti Müzesi kurulması emrini vermesi, işgal güçlerine biz müzemizi de kurduk, bir ulus olarak geliyoruz. Bu toprakların geçmişi de geleceği de bizim mesajını iletmek istemesiyle açıklanabilir ancak.
Viyana önlerinden başlayan ve Balkanlardan adım adım geri çekilen bir ulusun, Mustafa Kemal Atatürk'le özgürlük uğruna nasıl bir bedel ödediğini, Kurtuluş Savaşımızın dönüm noktası olan Sakarya Meydan Savaşı'nı Karatepe, Yıldıztepe, Türbetepe, Gazitepe, Mangal Dağı, özellikle Polatlı'nın 8 kilometre batısında yer alan 1100 rakımlı Duatepe'de, Sakarya Ovası'ndan, Sakarya Irmağı'nın şahitliğinde dinleyebilirsiniz. İşte Ankara'nın hemen yanı başında E90 karayolu üzerinde, binlerce yıl çeşitli ulusların özgürlük savaşlarına sahne olan ve Polatlı ilçesi sınırları içinde yer alan Sakarya Ovası, küllerinden yeniden doğan bir ulusun var olma savaşını verdiği merkezdir aynı zamanda. Hep acelemiz olduğu için hızla yanından geçtiğimiz Polatlı merkezinde yer alan Sakarya Savaşı şehitlerine bu sefer zaman ayırıp minnetlerimizi sunmanın tam sırasıdır şimdi. Sakarya'da bir kahramanlık destanı yazan milletimizin aziz hatırasına.